Ne yapıyormuş bakayım benim prensesim?
Yarın ne giysem diye bakıyordum ama karar veremedim bir türlü.
Uzun süredir alışverişe çıkmadık tabii. Benim de hiçbir şeyim kalmadı. Yeni bir şeyler almak lazım. En yakın zamanda ana kız bir alışveriş kaçamağı yapalım mı? <laughs> Ne dersin?
Yapalım tabii. Zaten son zamanlarda beni çok ihmal ettin anne.
Annesinin bir tanesi. Ben seni ihmal edebilir miyim hiç? Benim senden daha önemli bir işim yok ki bu dünyada.
Olmasın da zaten. Olsaydı çekemezdim. Kavga çıkartırdım hemen.
Keşke sen ölseydin. Melisa, iyi ki sen benim kızımsın. Sen olmasaydın ben bu dünyada eksik kalırdım. Hiçbir anlamı olmazdı yaşamın.
Canım annem.
Kızım.